Gılgamış Uruk'a duvarlar inşa ettirmişti. Aga, vasalının meydan okumasına sinirlenerek Uruk'u kuşatır. Şehrin önünde duracak bir gönüllü ister. Kraliyet muhafızı Birhurtura kendini sunar. Aga onu işkence ederek sorgular. Birhurtura'ya kendisinin onun kralı olup olmadığını sorar. Birhurtura bunu reddeder. Gerçek kralı yani Gılgamış ortaya çıktığında savaşıp onu yakalayacağını söyler. Aga bu sözlere sinirlenerek Birhurtura'nın işkencesini iki katına çıkarır. Gılgamış şehrin duvarına gelir. İlahi ışıltısı Aga'yı korkutmaz. Ancak Kiş ordusunun dikkatini çeker. Enkidu ve sulama işini yapacak adamlar düşmanlarının şaşkınlığından yararlanır. Onların arasından ilerler. Aga'yı yakalarlar. Gılgamış, Aga'nın hayatını nasıl kurtardığını, kendisine nasıl sığınak verdiğini hatırlayarak Aga'ya üstü olarak hitap eder. Aga talebini geri çeker. Daha önceki iyiliklerin unutulmaması için yakarır. Bunun üzerine Gılgamış onu serbest bırakır. Aga Kiş'e geri döner. Kazanan Gılgamış olur. Krallık Uruk'a taşınır.